Saat 9'u 5 geçe hayat durdu. Sirenler mega kenti inletti. O sırada genç yaşlı, çoluk çocuk, polis işçi herkes Ulu Önder Atatürk'ün son nefesini verdiği Dolmabahçe Sarayı'nda saygı duruşundaydı. Atatürk bundan 83 yıl önce yumdu hayata gözlerini. Ama o acı, o hüzün hala ilk günkü gibi tazeydi.
Söz kelime yetersiz kalır. Yetersiz kalır.
Eline Türk bayrağını alan atasını anmak için her 10 Kasım'da olduğu gibi yine İstanbul Beşiktaş'taki Dolmabahçe Sarayı'na koştu. Gemi ve teknelerse açtıkları dev Türk bayrağıyla yanaştı Dolmabahçe'ye ve hüzün ikiye katlandı.
Siren sesinde zaten kötü olmuştum ama şu an daha bir hüzünlüyüm.
Benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. İşte böyle demişti Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve işte bugün de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları 7'den 70'e herkes, genç, yaşlı, çoluk çocuk ellerinde bayraklar, yakalarındaki rozetlerle sabahın erken saatlerinde Dolmabahçe'ye geldi.
Mutluyuz, gururluyuz. Onun yolunda, onun izinde yürümeye devam edeceğiz.
Hala unutmadık, unutmayacağız. Yıllar geçse de, yüzyıllar geçse de.
Unutmadılar, unutmayacaklar da. Fikirleriyle bugünlere bile ışık tutan Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Atatürk'e duydukları minnet duygusu da hiçbir zaman eksilmeyecek.
Biz bu cumhuriyeti kolay kazanmadık. Kan akıttık, can verdik. Öyle kavuştuk sana, adın bile veriyor bahtiyarlık insana. Seviyoruz biz seni, canımızdan ileri, atamıza söz verdik, dönmeyeceğiz geri.
Hem hüzün hem de mutluluktu hissettikleri. Kelimeler anlatmaya yetersiz kaldı. Gözyaşları süzüldü gözlerinden.
Çok gururluyum, çok mutluyum, ağlamaklıyım. İlk defa göreceğim. Çok duyguluyum.
Ölmedi, ölmeyecek, yaşayacak, yaşatacağız.
Binlerce kişi İstiklal Marşı'nın ardından Atanın Dolmabahçe'deki odasını görmek için metrelerce uzayan sıraya girdi.
Gururluyum, mutluyum. Yani çok acayip duygular içindeyim.
Atam iyi ki varmış. Bizim için bir ömrünü vermiş. Ona minnettarız.